Hepinize selamlar dostlar, ben Berk. Bugün sizlerle birlikte yüz bin liralık kasamızla Big Bass Bonanza bine geldik. Günlerden de bugün bir Temmuz Salı günü. Şöyle üç yüz elliden yirmi turla başladım. Haydi bakalım şansımız bol olsun. Bu arada arkadaşlar daha videoyu izlemeden like atıp yorum atan, destek veren dostlarımıza çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Verdiğiniz desteklerden dolayı da eyvallah kardeşlerim. Şimdi canımın içi şöyle yapalım. dört yüzden yirmi koyalım. Daha da üstüne gelelim senin. Kasayı minimum üç dört katı yapmam lazım. Aksi takdirde çıkmayacağım. Gidebildiğim kadar oyunun üstüne gitmeyi deneyeceğim. Bu arada arkadaşlar bu gece tam olarak saat on iki buçuk bir gibi canlı yayınım olacak. Bu canlı yayınımızda nakit çekilişler ve free spinler vermeye de devam edeceğim. Tabii ki kaçırmamak adına da kesinlikle kanalımıza abone olup bildirimlerin sesini açmayı unutmayın. Diğer türlü kaçırırsınız. Onun bilgisini de siz değerli dostlarımıza vermiş olalım. Hadi be. Keşke girseydi. Vallahi girseydi çok güzel olacaktı. Bir on tur daha saldım. Girdi. Gir lan. Yapma. Son on kanka. O da o ikinin hatırınaydı. Burada da yoksa mecbur arttıracağım. beş yüzden yirmi. Şu ana kadar hiç giremedik. Ve oyun garip bir şekilde çok tek scatter atıyor. ikiyi göstermemekte üsteliyor. altı yüze çıksak daha yükseklerden belki girer. ikiyi gördüm bu arada. Var mı üç? Şöyle deneyeceğim. yedi yüz elliden yirmi. En sevdiğim yere geleyim kanka. Yedin yiyeceğini zaten. Girersen buralardan girebilirsin diye düşünüyorum. İleri geliyor ama bu üç nerede? Neredesin? Ananı yiyeyim, neredesin? Saldım her şeyi. Ya herro ya merro hareketi kanka. Girerse buradan girsin şimdi ya. Yapma. Girdi. Ah sonunda be. elli bin yedin, elli bin yedin, yetmiş beş binden girdin de inşallah en az yüz x ödersin. Bir kere yediğinin aşağısını ödeme de. Senin sağın solun belli olmaz. O kadar zorladım bir de kötü ödersin ha, aferin. Bozmayalım. üç tane daha alalım. İyiydi bu ekran be. Verseydi. Hadi Big Bass Bonanza bin. Lot oyunlarının en yakışıklısı, en tatlısı. Aferin. Gaza gel ya. Bazen gazla çalışmak gerekiyor. on altı buçukta buradan artı oltarı, oltaları bağladı. Daha dört spin var. iki tane daha gelir mi peki? Oralarda Hasan var mı? Buna meler saz mı caz mı? Bir tane daha atsana. At bakayım. Bir tane ya. Haydi çarpı ikiye götür beni kanka. Boşa getirmiş olma. Sona kalan da ona kalmasın. Ver şunu. Of çok kötü. Yediğini vermesi lazım en kötü bari. elliden aşağı ödememesi gerekiyordu. Kötü ödedik kanka. Yalnız ikiler çok geliyor. Belki özür diler. Var mı bir özür? Bak oğlum, özür dilemek öyle seni küçük düşürmez. Aksine erdemliktir. Büyüklük göstergesidir. Allah aşkına gir lan. Heh, tamam. Güzel ara ödeme.
Tamam. Dur şimdi. Bir kere daha girer ya. Şu kalan spinde bir girişim daha var diye düşünüyorum. İstediğim gibi giderse. Yok mu kanka ciddi anlamda yok mu yani? Oo olur. elli x direkt ödedi, otuz yedi buçuk. Bu iyi oldu. Ben bu ara ödemenin üstüne yirmi daha salarım ki kanka. Onu ödedin bir kere. Gir o zaman. Girdi. Gir. Bu. İp gibi diz. Üzme kardeşini ya artık. Bunlar kardeşim. Bozmak yok, yola devam. Şu çarpı ikiye gideyim. Olur. Aferin. Hızlı bir şekilde attı. üç tane daha lazım. Bu arada arkadaşlar çok fazla bana güvenilir yer ve deneme bonusu veren yerler soruyorsunuz. Onu da yorumlara sabitleyeceğim. Oradan istediğinize bakabilirsiniz. iki tane daha lazım. Bir tane, ah, altı kaldı. Olur. beşte bir tane daha koyarsın herhalde kanka. Böyle bırakmazsın beni diye düşünüyorum. Sen beni seversin. Beni üzmezsin. Bu sefer olmaz değil mi? Bir tane daha atarsın. Heh, bu kadar. Seni kıvama getirmek gerekiyor. Bazen güzel bir şekilde konuşacağız. Dokunuşlarımızı yapacağız. Aferin. Bak bana, ikimiz yan yana. Bir de sonda da atsana. Sonra da can can olalım. Ah lan. Şimdi burası çok önemli. Çarpı üçe gitmese bile en az iki ekran. Güzel. Lazım yani. Dolu dolu iki ekran yap canım. Yap artık. Ah tamam. on beş. Gayet iyi. yedide iki gelir mi? Yarı yarıya. Her üç buçukta bir gelmesi lazım. Ne yarısı anasını yiyeyim. Kanka. At iki tane. Olur. Var ya. Tamam, çok güzel, çok güzel. yirmi dörtte buradan beşte bir tane daha koy, çarpı üçe gideyim. Çarpı üçe gidersen çarpımının resmidir. yüz x ödedin şu an. Hadi daha üstüne çıkart beni. Çıkart beni, bir tane daha at. Doldur malı içine, içine malı yükle. Sağ içine çek, çek içine titre. Tek yapman onunla, çarşafıl ikile. Ananı yiyeyim tık. Vur keyfin dibine. Of, yirmi daha salsak so. Aha. Ah be. Belki back to back gelir yine. Olmaz mı? Neyse iyi ödedi de. Keşke gidebilseydim çarpı üçe. Çok rahatlatırdı beni. Son on tur. Burada da yoksa üstelemeyeceğim, arttıracağım kral. Sorun değil. Sen de elinden geleni yapmaya çalışıyorsun. sekiz yüze çıktım. <clears throat> Keşke şöyle girdiğinde mor balığı bav diye indirse de alsam. İndirmekte sıkıntı yok da alması biraz problem. Aha Canceleta seksen binden içerideyiz kanka. Bence burada en az yüz bin ödemen lazım. Bak bir tavsiye.
Vallahi tamam. <clears throat> üç tane ya, üç tane. Onu iyiyim. Vallahi tamam, çok iyi. <clears throat> Boğazım gıcık yaptı, kusura bakmayın arkadaşlar. Bir tane daha atar mısın? At şunu Big Bass Bonanza bin. Hadi bineceğim yoksa sana şimdi. Bu kadar. Yapacağın şeyler bunlar kardeşim. Devam edelim. Daha spinimiz var. Bir iki tane fazla atarsan çarpı üç bile yapabilirim. Niye olmasın? Oralarda Hasan var mı? Buna meler saz mı caz mı? <laughs> Ya megalodonlar nerede evlat? Allah büyük olsun be. Olur. Vallahi olur, çok iyi. Tamam, çok iyi. on altı da buradan. Şimdi özellikle burası önemli. üç tane atmayacaksan, çarpı üçe götürmeyeceksen iki tane güzel bir ekran dolu istiyorum senden. yüz binden aşağı ödeme ya vallahi. seksen bin yüz x'in yapar, ben yüz istiyorum. yirmi fazla. Tık. Allah. Yok bir sitemim, hayatta her şey kısmet. Dörtte iki daha gelir mi? Doldu gençliğim, ömrümü aşkla ziyan ettim. Ağlar dururum, nasip değilmiş vuslat. <laughs> Rahat uyuyorum. Şimdi ana yedim ama hem de nasıl rahat uyuyacağım biliyor musun? Gel. Gel gel. Gerçi yayın var, anasını yiyeyim, yine uyuyamayacağım. <laughs> Bir kere ağızdan çıktı, söz verdik, yayın da yapacağız. Ama güzel bir öde kanka. Daha iyi ödeme lazım. Bir müdahale atsam kaldı altı. Kandı kaldı bakar bir for. Kırıntıların arasında kaldım, hadi lan tık. Of, bir de iyi balıklar olsa keşke. Bir de iyi şeyler olsa. Yirmi bir altı yüz buradan. Daha spinimiz var ama olsun. Şeyler daha gelebilir. Bir ekran daha belki. Belki üstümüzden bir tır geçer. Olsun, kötü değil. Yine yüz x ödedi, helal olsun. Vallahi. <clears throat> Şöyle yirmi tur saldım back to back için. Var ya, fazla yemeden girse muazzam olacak. Girdi. Yapma be. Bir yirmi daha denesek ne olur ki? Girebilir. Hızlı ikinin üstüne üç. Yok mu? O zaman dokuz yüze çıkarım. Ben zorlarım ki seni. Kanka buraya kadar gelmişken yarı yolda bırakma beni, hadi. Yüksekten güzel bir giriş sağlayıp adam akıllı bir ödeme almak istiyorum. Fazla bir şey istediğim yok senden. Binden yirmi. yirmi. Vallahi bak. Çok fazla bir şey istediğimiz yok. Niyetimiz zarar vermek değil. Çalıp çırpmak değil. Ananı yiyeyim. üç ver. Niyetimiz hakkımızı almak. Big Bass. Şöyle bin iki yüz elli yapsak.
Ne olur ne olur. Çalış senin de olur dedi bir on daha. Kanka burada da girmiyorsa riske atıp bir yedi yüz elli her şey. Bunu yapmam lazımdı. Çok iyiydi çünkü. Girerse buradan girsin ki toparlasın bizi. O riski atacağız. Hadi oğlum. Bak ben bu topa girdim, sen de beni boş döndürme işte. Ananı yiyeyim senin, gir ya. Boşa girdik bu topa işte. Dedi ki bu topa girmeyecektin. Al bunu da sok bir tarafına. Top gibi oynadı bizimle. Vallahi billahi. Ama yayında ananı yiyeceğim senin, haberin olsun.